Kırmızı aç. Ay hayır, sarı aç ha. Bekle şimdi. Bekle.
Git. Bekle.
Gel benimle. Gel benimle buraya. Hadi.
O zaman gel benimle. Gel benimle gel.
Neye gel amına koyayım?
Ama bir daha çıkacağız ya.
Lan aynı mantık, geri zekalı. Cyber sen tam salaksın, avelsin sen ya.
Buraya gel buraya. İçeri gel, şu yukarı açacağız evet.
Açtım.
Sen yapacaksın onu.
Bırak. Dur, telefonum çalıyor.
You did very well.
Efendim?
You only failed 2 times in this test.
Evet buyurun benim.
Not that it matters. It doesn't. So congratulations on a job well done.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Alo.
Alo.
Hayırlı uğurlu olsun, pozitif.
Geçmiş olsun.
Ciddi misin?
Vallahi Sağlık Bakanlığı'ndan aradılar.
Geçmiş olsun.
Bakayım bir.
Aynen pozitif. <clears throat> İlaç getirmişler hatta.
Emirhan
Ben 10 gün, abim 14 gün karantinada olacağız.
Evde mi yoksa yurda falan mı?
Yok, evde. Evde.
Ha.
Şey abin negatif değil mi?
Abim de karantinada olacak mecbur olarak.
Karantinada. Onunki ne çıktı? Pozitif mi negatif?
Abim olmadı, ben oldum.
Hı.
Tamam, ben açarım ya, sıkıntı yok. Telefonunu yanına al, ben açarım sana.
Ne oldu? Ne oldu Jrokez?
Kanka pozitif. Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler. Tamam.
Filyasyon ekibi mi geldi?
Evet.
Şey verdiler mi? İlacını verdiler mi?
İlaçları getirdiler.
Okey. Tamam, yapacağınız bir şey yok. Geçmiş olsun.
Kanka.
Aynen.
10 gün 14 gün evdesin.
Aynen 10 gün 14 gün evde olacağım.
Dışarı çıkarsan, yakalanırsan şeye gidiyorsun. Biraz önce o muhabbet oldu da ona şey yaptım. Yurda yerleştiriyorlar seni. Dikkatli ol.
Yok yok yok.
Çıkmaz ki kanka zaten.
Niye çıkayım oğlum? Manyak mısınız? Niye çıkayım?
Ha işte getir metir var işte, oralardan siparişini verirsin dışarıdan. Bir şey yaparsan.
Vallahi bilmiyorum. Orada bir yerde olması lazım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun canım.
Eyvallah eyvallah.
Sana özelden yazacağım ben.
Bakalım ya. Yani abi net okey ya, çok belliydi ya. Ben bu sabah kalktığımda dedim koronayım dedim yani. O koku alma gittiğinde dedim abi.
Olsun. Bir şey olmaz.
Bakalım nasıl olacak.
10 gün, 10 gün evde atlatırsın inşallah.
Kanka iyi dinlenmene bak ya.
Kanka çıkak mı bugünlük oyundan?
Evet sal ya.
Dün ya tüm temas ettiklerime söyledim ya. Çok bir temas yok zaten ya. Ya dediğim gibi yayının başlangıcından bu yana söyledim. Yani kendimi iyi hissediyorum. Kötü değilim. Kendimi gerçekten iyi hissediyorum. Ama işte dediğim gibi o kuru öksürük arada bir gelen. Ondan sonra <clears throat> bu başımın arkasındaki ağrı, tad almama, koku almama başlayınca dedim ki tamam yani aldım. Şifayı aldım. Nereden kaptım biliyorum. Abi her yerden kapabilirim de eğer büyük bir çoğunluğu eğer varsa spor salonundan kapmışımdır büyük bir ihtimalle. <clears throat> Yok, kapatmama gerek yok ya.
Ya da eve
Kapatmama gerek yok abi. Yani kapatsam da böyle oturacağım, bir şey fark etmeyecek.
gelen yemeklerde falan bunlar da olabilir kanka.
Evet evet. Evet, korona pozitif arkadaşlar. Az önce Sağlık Bakanlığı'ndan aradılar. Kapımın önündeler zaten şu anda. Abim 14 gün, ben 10 gün karantina altında kalacağız.
Kardeşim çok geçmiş olsun.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Aklına bir şey takılırsa bana söyle. Ben zaten gün aşırı nöbetlerdeyim. Bir şeye ihtiyacın olursa buradan çıkar gelirsin olduğun yere ambulans.
Aklım Eraylara takıldı. Şimdi 8 gün önce Eraylardaydım. Ayın kaçı? 14'ünde ben Eraylardayım. Kaç gün oluyor? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 gün. İşte 8-9 gün önce Eraylardaydım.
Çok olmuş ama ya.
Kuluçka'daydı büyük bir ihtimalle. Büyük bir ihtimalle Kuluçka'daydı. Olmayabilir onlar. Umarım değillerdir abi.
Belirtiler ne zaman başladı?
2 gün önce başladı abi. Bugün 3. gün. Bugün 3. gün.
Sorun yok, artık biz normal karşılıyoruz. Atlatacaksın inşallah.
Evet, test pozitif arkadaşlar. Belli oldu yani.
Hani insan kendinden önce etrafındaki insanları düşünüyor değil mi? Böyle hasta olsan bile. İlk aklına onlar geliyor yani.
Ya düşünüyorum şu anda kimde olabilir diye. Yok ya, bayağıdır temas memas yani yakın. 8 gün önce Eraylara gittim. Zaten spor hocama söyledim böyle böyle diye. O biliyor. Başka sanmıyorum birinde olacağını.
Kapandı mı spor salonu?
Dodo birkaç gün önce değil. Dodo 12 gün önce falan bizdeydi. Kapanmadı abi, yok. Yağmur'la ayrıldık arkadaşlar. Bayağı oldu ayrıldı Yağmur'dan. Oha hala bilmem var mı?
Abin sizde mi kalıyor?
Abim ben de. Abim de zaten 14 gün karantinada.
Tabii tabii, o da çıkamaz artık.
<clears throat> Ya bakalım da şu anlık bir halsizliğim vesaire yok. 10 gün karantina verildi. 10 gün karantinada kalacağım.
Ya zaten dediğim gibi öyle bir şeyin olursa ben
Abini görme şansımız. Abi bilerek bulunduğum şeye sokmuyorum. Bayağı mesafe oluyor. Ben direkt izole olmuş durumdayım ondan yani. Bilerek yaklaştırmıyorum kendimi. O ayrı bir odada kalacak. Ben ayrı bir odada kalacağım. Tamamen. Yoksa gösteririm de kameranın önüne gelmesi lazım. Şu an benim bulunduğum ortama sokmak istemiyorum direkt abimi. Ya %50 o da korona ama ben o %50'yi hiçbir şekilde riske etmem. Öyle bir şey yok. Öyle bir mantık yok.
onu daha belli olmaz. Büyük ihtimal o da pozitif çıkacak ama.
Evet. Ateşim yok abi. Ateşim yok. Bu sabah hastanede de ölçtürdüm. Ateşim yok. <clears throat> Eyvallah. Eyvallah Alp. Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah.
Abicim ilaçlarını içeceksin. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Güzel dinleneceksin. Yayınlarına devam edeceksin mis gibi. Geçecek gidecek.
Dur şu gruba da yazayım. Neredeydi bizim BBL grubu ya?
Arkadaşlar Seya.
Selam canım.
Aleykümselam.
Eyvallah kanka.
Aleykümselam.
Kankam istersen geleyim birlikte atlatalım bu süreci.
Manyak mısın lan salak?
Ben bir öpücük alırım.
Bizde kardeşlik mezara kadar birader biliyorsun amına koyayım.
Ali sen ölmeye bayılmak zannettin herhalde amına.
Kaybedecek neyimiz var?
Ya baba sen de bir ATT'sin diye amına koyayım ölmeye bayılmak zannettim.
<laughs> Hadi siktir git.
Ali ben sizle en son 9 gün önce görüştüm değil mi?
Nerede görüştük onu söyle hatırlayayım.
Senin evde. Hatta yenge falan da vardı.
O gün hangi gündü? Bakmamız lazım. Story attın. Geçmiş story'den baksana. Geçmiş story'den bak.
Story attık mı o gün?
Evet, Ninja ile story attınız.
Dur bakayım. Spordan geçmiştir. Yani büyük bir ihtimalle spordan geçmiştir. Başka...
Oğlum o yenge değil, o yenge değil. Özge lan Özge.
Ya Özge'den bahsediyorum oğlum, manyak mısınız? <laughs> Allah'ım. 14 gün önceler zaten duruyor. Dur bakayım. Evet pozitifim arkadaşlar. Bu daha az önce aradılar oyundayken. Dur. Niye gözükmüyor lan? Kusacağım.
Kaç gün önceymiş kanka?
Göstermiyor ki. Bulamadım.
Geçmiş şey arşive tıklayacaksın. Hikayeler diyeceksin. Yukarıya doğru kaydıracaksın.
Öyle yapıyorum zaten.
Orada da Erik'le at şey, Erik ne ya? Ninja ile attığın bir story olacak.
Onu şu Instagram'ım kafayı yedi amına koyayım. Bir dakika. Bakıyorum şu an. Yo, yayını kapatmama gerek yok ya. Zaten kapatsam da aynı mantık. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Dur şimdi buldum. <clears throat> Gidiyorum, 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 gidiyorum. Yok, bu bayağı eski.
Böyle kucağındaydı Ninja senin.
Ha, Eray'la terlik story'mi gördüm aynen. 14 Kasım kanka.
8 gün.
8 gün olmuş.
14 Kasım. Ya olmama ihtimaliniz çok yüksek bu arada. Haberiniz